Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü eğitim videomuz Plesk Panel ile ilgili. Aynı zamanda bu videoyu YouTube Premium üyelikleri için çekiyorum. E, sıfırdan bir Plesk Panel kullanmak istiyorsanız, Plesk Panel daha önce e, bilginiz yoksa sıfırdan başlayacaksanız biz de sizin gibi sıfırdan bir Plesk Panel'e giriş yapacağız. E, Plesk Panel e, işletim sistemleri hangi işletim sistemlerine kurulur, hangi yazılımlar için hangi versiyonlar uyumludur, nasıl kurulur, e, web optimizasyon nasıl yapılır, taşıma nasıl yapılır, e-posta ayarları nasıl yapılır, ondan sonra e, güvenlik nasıl yapılır, araştırma nasıl yapılır. Yani A'dan Z'ye ihtiyacınızı karşılayacak neredeyse her şeyin Plesk Panel'in bu videosunu parça parça çekeceğim. İlk öncelikle <clears throat> Plesk Panel'de şu an bizim tarihimiz on Ekim iki bin yirmi dört, Kasım diyelim. E, şu anda biz genel olarak Alma Linux dokuz kuruyoruz. Neden Alma Linux dokuz kuruyoruz? Çünkü hem güncel bir işletim sistemi üzerine kuruyoruz, hem de e, CentOS yedi ile komutları aynı olduğu için. <clears throat> Yani bir yabancılık çekmemek için. Tabii bunun bir dezavantajı var. Özellikle siz de eski bir yazılım kullanıyorsanız, işte bu P H P beş altıdır, yedi bir, yedi iki, yedi üç, yedi dört sürümlerini kullanıyorsanız bunun için Alma Linux sekiz kurmanız gerekiyor. Yani bu P H P sürümler Alma Linux'ta yok. Yani Alma Linux'ta beş altı, yedi, yedi dört, sekiz, sekiz bir, sekiz iki, sekiz üç, sekiz dört var. Zaten bunu da kurulumunda göstereceğim. Ama eski yazılımınız varsa yedi bir, yedi iki, yedi üç, e, P H P versiyonuna ihtiyacınız varsa Alma Linux sekiz kurmanız gerekiyor. Ya da <clears throat> Kaan Hocam ben Ubuntu'da uzmanım diyorsanız Ubuntu yirmi kurmanız gerekiyor. Belki de yirmi iki kurmanız gerekiyor. Ubuntu kısmında çok kurulum yapmadığım için şeyini bilmiyorum. Zaten burada da e, şeylerini, gereksinimlerini söylüyor. En sonki şeyde Cloud Linux gelmemişti. Bakalım Alma Linux muhtemelen halen daha gelmedi. Önerilenler diyor. Bunun yanında kurulumumuza geçelim. Şimdi bizim iki, iki türlü kurulum yapabiliyoruz. Bir tanesi get nokta plesk nokta com üzerinden kurulum yapıyoruz. İşte buraya mesela sunucu bilgilerinizi yazıyorsunuz. Platform üç yüz altmıştı galiba. Aynen, Platform üç yüz altmış. Bu da Plesk Panel'in e, arayüzü. Yani buradan lisans alabilirsiniz vesaire vesaire. Ya da ben burayı kullanmak istemiyorum diyorsanız Google'a Plesk Panel One Click Installer yazdığınızda en üstte şu kısım gelir. Benim sunucum zaten hazır. Ben bunu bu şekilde kopyalayıp sağ tık yapıştırıp hiçbir şey yapmama gerek yok. Otomatik olarak kendisi kuracaktır. Sonrasında da kurulum zamanında zaten bize e, giriş bilgilerini verecektir.